Hayır. Ya onlar ne yaptılar? Bir şeyde mahir oldular. Şimdi gelmişler diyorlar ki bize bir fırsat verin, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Herkesi maaşa bağlıyor maşallah. Ondan sonra anayasa çıkarıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Peki yapabilir mi bu? Hayır. İnanıyor musunuz? Hayır. E peki şimdi insanların, yani senin o asılsız atıp tutmalarına, yani bilmiyorlar mı ki bunu yapamayacaksın? Zaten sen hiçbir zaman iktidar olamazsın ki. Olabilir mi? Şimdi ölüleriniz de neyin tutuluyordu? Değil mi? Ölüleriniz de neyin tutuluyordu? Parayı getir, hastaneden ölümünü götür. Böyle bir şey olur mu Allah aşkına ya? Böyle bir şey olur mu? Çiftçi bir katrilyon dokuz yüz milyar